Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde inşallah Araf suresinin yüz ellinci ayetinden yüz elli beşinci ayetine kadarki kısmı, yani altı ayeti inşallah okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim bu kıssalardan, bu ayet-i kerimelerden hepimizi istifadeli kılsın inşallah. Allah müminlerin ve muttakilerin hidayet kaynağı olduğu gerçeğini bizlere bizzat yaşayarak Kur'an'ın gönlümüzü ve hayatımızı tenvir ettiğini Allah hepimize yaşayarak göstersin. Bir önceki dersimizde yine Hazreti Musa kıssası devam ediyordu. Hazreti Musa Rabbi ile kırk günlük buluşması için arkasında Hazreti Harun'u halife bırakıp gidince onlar Hazreti Harun'un zafiyet, zayıflığından istifade ederek Hazreti Musa kadar o topluluğun başında hakim ve yönlendirici bir kişiliğe sahip olmamasından kaynaklanan bir boşluktan istifade ederek süs eşyalarını eritiyor ve bir buzağı haline çeviriyorlar ve buzağının ağzından giren rüzgar bir böğürtü sesine benzer bir şey çıkarıyor ve bu onlar için o buzağı iyice kutsallaştırmaya ve ona tapmaya sebep oluyor. Hazreti Musa tabii ki geldiğinde onları bu halde görünce işte okuyacağımız ayetlerde Rabbimiz Hazreti Musa'nın halet-i ruhiyesini bakın bizlere nasıl haber veriyor. Estaizu billah, bismillah. وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَى إِلَى قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا. Hazreti Musa kavmine döndüğünde kızgın ve üzgün bir haldeydi. Kale, dedi ki kavmine, بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِي مِنْ بَعْدِي. Benden sonra ne kötü yol tuttunuz, ne kötü halef edindiniz. Biliyorsunuz daha önceden de aynı talebi dile getiriyorlar. Kızıldeniz'i aşıyorlar. Çok büyük bir Allah'ın lütfu keremiyle, büyük bir mucizeyle Firavun elinden kurtuluyorlar. Kurtulur kurtulmaz işte o Yahudiliğin verdiği bir tıynet kişiliğin belki de tezahürü olarak Hazreti Musa'ya diyorlar ki bize bir tane put bul. Karşılaştıkları bir kavim işte bir puta, bir buzağıya tapıyor. Onlar diyorlar ki bize de böyle bir put bul ve biz böyle bir puta tapalım. Gözle görmediğimiz, gökyüzünde olduğunu düşündüğümüz, bilemediğimiz bir ilaha değil de elle tutulur, gözle görülür bir ilah istiyoruz dediler. Fakat Hazreti Musa onlara Gerekli cevabı verdi kızgın bir şekilde. Siz nasıl cahil insanlarsınız? Allah gücünü, kudretini, azametini ayetleriyle, mucizeleriyle bu kadar açık göstermişken hala gözle görülür bir ilah istemek bir cehaletten başka bir şey değildir diyerek onları tabiri caizse paylamış, fırça atmıştı. Fakat onlar Hazreti Musa'nın olmadığı bir zaman dilimini yine bir ganimet bildiler ve yine bir buzağı edindiler. O buzağı bir ilah gibi değerlendiriyorlar. Hatta tefsir kitaplarında e, işte Mısır'daki ilahların böyle hayvan figürleri şeklinde olduğunu ve bunların da orada dört yüz yıla yakın kaldığı rivayet ediliyor. dört yüz yıl içerisinde onlar gibi, onların inançlarına, inançlarına benzer bir inanç eğilimi içerisinde olduklarını ve bu e, buzağı da bu çerçevede yapmayı düşündüklerini tefsirciler bizlere haber veriyor. Ve Hazreti Musa bunların bu halinden tabii ki hemen haberdar olunca üzgün ve kızgın bir şekilde kavmine geliyor ve diyor ki benden sonra ne kötü şey yaptınız. Bakın kırk gün geçiyor. Çok değil. kırk gün başında olmayınca o kavim yine eski adetlerine, inançlarına maalesef geri dönüyor. E'aciltum emra rabbikum. Sizler Rabbinizin emri konusunda acele mi ediyorsunuz? Burada Allah'ın azabını hemen mi istiyorsunuz? Allah'ın bir kuralı, bir sünnetullah dediğimiz belli bir mevzuatı olduğu halde siz hemen nasıl oluyor da böyle acele ediyorsunuz? Allah'ın azabını mı bekliyorsunuz? Ve Hazreti Musa kişilik olarak heyecanlı bir insan. Duygularını bazen kontrol edemeyen bir insan. Aynı Hazreti Ömer gibi. Hatta Peygamber aleyhisselam ya Ömer sen kardeşim Musa gibisin der. Onun o kişiliği böyle heyecanlı, duygusal olaylar karşısında çok da böyle akli selimle veya serin kanlılıkla hareket etmeyen fevri hareketleri olan bir insan. İki insan, birisi peygamber, birisi de Peygamber aleyhisselamın en yakınında bulunan ve cennetle müjdelenecek kadar kıymetli olan bir insan. Ömerül Faruk. Şimdi bu ne demektir? Bu şu demektir. Allah Teala bize her birimizi farklı yarattığı için birimizin işte tıyneti heyecanlı, alel acele hareketleri seven, tepkisel, bir kısmının ise böyle soğukkanlı, böyle ağzından kelpetenle söz alamayacağınız insanlardır. Şimdi Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir.
Hangisine sımsıkı sarılırsanız o sizi doğruya götürür, hidayete götürür. Onun için zaten dört halifeye de Raşid, yani mürşit, doğruyu gösteren halife ismi müminlerin ortak kullanımıdır. Şimdi düşünün, bir adam böyle alel acele hareketleri olan, fevri hareketleri olan bir adam düşünün. Ve bütün sahabe efendilerimizin de, peygamberlerin de Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Osman gibi olduğunu düşünün. Yani ya bu peygamberin yanında aleyhissalatü vesselam hiç benim gibi bir adam yok muydu diyecek insanlar tabii ki elbet olacaktı. Veyahut Allah Resulü'nün ashabıyla olan diyaloğunda aynı benim gibi olan insanlar olacak ki sanki ben onun yanındaymışım da ve şu anki hareketlerimi Allah Resulü'nün yanında yapıyormuşum da Allah Resulü bana sakın bunu yapma, ya Ömer sabırlı ol, acele etme dediği zaman ben bunu üstüme alacağım. Diyeceğim ki işte ben de orada olsaydım ben de aynı hareketi yapardım ve bana da peygamber derdi ki böyle acele etme. Niye? Çünkü benle Hazreti Ömer aynı. Fıtraten aynı. Aynı Hazreti Musa gibi. Ve Allah Resulü'nün yanındaki en o çağrıyarı güzin dediğimiz o dört Allah Resulü'nün gerçekten sevdiği o büyük Allah dostları, büyük veliler ve aynı zamanda tabi ashabın en ışığı bize ulaşan gökteki yıldızları, onların fıtratlarının dördü de birbirinden farklı olduğunu biz görüyoruz. Ve belki de insan tiplemeleri içerisinde dört çeşit insan bulunacaksa, dört çeşit insanı hakikaten temsil eden dört halife vardır. Mesela Hazreti Ömer'in hitabeti çok güzeldir. Ama Hazreti Osman'ın hitabeti çok zayıftır. Heyecanlı bir adamdır. Hatta hutbeye çıktığında, ilk halife olduğunda hutbeye çıktığında heyecanlanıyor ve tabiri caizse dili tutuluyor. Elhamdülillah diyor, elhamdülillah diyor. Devamı gelmiyor heyecandan. Sonra diyor ki benden öncekiler diyor iki halife çok iyi hatipti ama ben öyle değilim diyor. Ama onların cenneti hak edecek güzel vasıfları vardı. Hepsi iyi hatip olması gerekmiyor. Cennete girmek için iyi hatip olmak gerekmiyor zaten. Herkesin çok serin kanlı olması da gerekmiyor. Allah bizi nasıl yaratmışsa biz öyleyiz. Alelacele olan, heyecanlı olan, sinirli olan bir adamı siz kuzuya çeviremezsiniz. Hazreti Ömer'e nasıl Peygamber Aleyhisselam Hazreti Osman gibi ol, Hazreti Ebubekir gibi ol demiyorsa, her birine kendi minvali üzere, kendi fıtratının, kişiliğinin gereği olarak şöyle değil de böyle yap diyerek fıtratına tamamen aykırı bir yol değil de, suyu tersine akıtmak değil de suyun mecrasını azıcık kaydırarak, yanlışa gitmesine engel olarak, fakat fıtrat gerçeğini de dikkate alarak Allah Resulü etrafındaki ashabına öyle davranmıştır. Şimdi bizim etrafımızda düşünün, kendi çocuklarımızı düşünün. İki tane, üç tane, dört tane, beş tane kaç çocuğunuz varsa göreceksiniz ki, görüyorsunuz ki çocuklarınızın hiçbirinin fıtratı diğer kardeşiyle, abisiyle, hatta ikiziyle aynı değil. Allah insanı birbirinden farklı yaratmış.
Hiçbirimizin şuradan rengi, bakışı, saçı, gözü, kaşı, burnu aynı değil. Allah hepimizi farklı yaratmış. Bu Allah'ın gücünün, kudretinin, azametinin bir tezahürü. Bundan gocunacak, işte böyle olursan daha iyi olursun, şöyle konuşursan daha iyi olursun demeye hacet yok. Hacet ilkeleri ortaya koymaktır. Az veya çok konuşmak değil, doğru konuşmak asıl olandır. Doğru sözlü olmak demektir. İslam'ın amaçladığı şey budur. Bunun için ashabın her birinin fıtratı birbirinden farklı olduğu gibi peygamberlerin de fıtratı birbirinden farklıydı. Hazreti Ömer tiplemesi Hazreti Yusuf veya Hazreti Musa kişilikleriyle baktığınız zaman Hazreti Yusuf'a değil de Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya değil de Hazreti Musa'ya daha çok benziyor. Bunu bizim söylememize de hacet yok zaten. Peygamber Aleyhisselam etrafındakileri bir başka peygambere benzetiyordu. Aslında buradan şunu anlıyor ashab. Bakın siz bu peygamberler hakkında Allah'ın bir e, vahyi geldiğinde veya ben o peygamberlerden bahsettiğimde hemen daha fazla üzerinize alın bunu. Çünkü ona verilen mesaj aslında sana verilmiş bir mesajdır. Hazreti Ebubekir'e söylenen söz bana söylenmiş bir sözdür. Çünkü ben fıtraten Hazreti Ömer gibiyim diyebiliyorsak biz o zaman o gökteki yıldızlardan bize doğru yolu gösterecek olana sımsıkı sarılmış oluruz. E hocam hepsi doğru yolu göstermez mi? Elbet gösterir ama bazısının ışığı fazladır, bazısınınki azdır. Şimdi düşünün bir çoban yıldızını, bir zöhre yıldızını, bir kutup yıldızını. Şimdi biz bunların isimlerini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü aba ve ecdadımız bunlarla yol bulmuş, güzergah belirlemiş ama binlerce çeşit yıldız var. Milyonlarca, belki milyarlarca yıldız var. Bizim isimlerini bilmediğimiz ama NASA'da çalışanların bildiği ama bize bir şey ifade etmiyor. Onun için biz kendimize baktığımızda gözümüzden kaçırmayacağımız, net ışığını aldığımız bir yıldızı bulacağız ki yolumuzu kaçırmayalım. Ya bu yıldız mıydı, bu yıldız mı değil. Bu yıldız, ben bunu biliyorum diyebilmek lazım. Onun için Hazreti Musa örneği gerçekten çok ilginçtir. Ve Kur'an-ı Kerim'de en çok üzerinde durulan, en çok kendisinden kesitler sunulan peygamberlerden birisi Hazreti Musa'dır. Bir başkası Hazreti İbrahim'dir. Mesela Hazreti İbrahim, Hazreti Ebubekir'e kişilik olarak daha çok benzemektedir. Hazreti Ebubekir, Hazreti İbrahim'e daha çok benzemektedir. Bu anlamda her bir sahabeyi bir peygambere benzetmek ne kadar mümkün ve doğruysa, bizi de kendimizi de bir sahabeye veya bir peygambere benzetip ondan örnekler almamız ve onun gibi olmaya çalışmamız tabii ki güzeldir. Ama bütün güzel vasıfları içinde haiz olan bir insan vardır, o da Peygamber Aleyhisselam. Ona Allah üsve-i hasene diyor.
Örneklerin en güzeli. Ama Hazreti Peygamber Hazreti Ömer gibi bir kişiliği yoktur. Hazreti Ömer gibi davrandığı yerler vardır. Hazreti Ebubekir gibi, Osman gibi, Hazreti Ali Efendimiz gibi davrandığı yerler vardır. Ama hiçbir sahabe yüzde yüz Peygamber Aleyhisselam gibi değildir. Veya Peygamber Aleyhisselam bir sahabenin yüzde yüz aynısı değildir. Mesela Hazreti Ali Peygamber Efendimizin kardeş amcasının oğludur. Ebu Talib'in oğludur. Fakat buna rağmen bakıyorsunuz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali'nin kişiliği Peygamber Aleyhisselam kişiliğine de benzemez. Kendi nevi şahsına münhasır başka özellikleri olan bir sahabe efendimizdir. Büyük bir Allah dostudur aynı zamanda. Şimdi bu anlamda değerli kardeşlerim, Hazreti Musa'nın bu heyecanlı halini Rabbimiz bize anlatıyor. Yani bunlar aslında söylemeye gerek yok ama böyle ayrıntılar var. Diyorsunuz ki ya bunu Allah Allah haşa, yani bu Allah'ın sözü olmasa bir öğrencinin, Allah korusun tırnak içinde söylüyorum, tezi olsa ben derim ya bu ifadeye gerek yok. Bu ifade asıl amaca hizmet eden bir ifade değil derim. Ama bunu söyleyen Allah olunca, ben de bir kul olunca böyle bir şey söyleme hakkına sahip değilsem, o zaman Allah da hakimse, hikmetsiz bir iş asla yapmayacaksa, böyle bana anlamsız gibi gelen ayrıntı diyebileceğimiz bazı şeylerde de demek ki gizli hikmetler saklıdır. Benim göremediğim, biraz düşünerek, biraz tefekkür ederek ancak bulabileceğim bir şey. Mesela şu, şu kısım. وَاَلْقَى الْوَاحَ. Bu esnada Hazreti Musa sinirli ve kızgın bir şekilde geliyor ve böyle bir söz söyledikten sonra kavmine, niye bu kadar acele ettiniz? Allah'ın gazabını mı bekliyorsunuz? Dedikten sonra وَاَلْقَى الْاَلْوَاحَ. Elindeki levhaları atıyor. Bu levhalar ne? Allah'ın kendisine ya Musa buraya ben hidayeti ve mesajımı, vahyimi nakşettim, yazdım. Bu levhaları götür ve insanlığa ulaştır. Önce Beni İsrail'e, sonra da bütün insanlığa ulaştır dediği ayetler. Yani Allah sözleri, Allah'ın kelamı var. Fakat Hazreti Musa o sinirli, o kişiliğiyle sinirli olan bir e, yapısından dolayı elindeki levhaları atıyor sinirinde. Şimdi günümüzde yok mu adam? Telefonunu atıyor, yumruk vuruyor falan. Böyle bir kişiliği var. Hatta bazı hadis diye aktarılan fakat İsrailiyet olduğunu e, tahmin e, ettiğimiz, çünkü çok kuvvetli hadis kitaplarında geçmiyor. E, fakat hadis diye Allah Resulü'nden naklen söyleniyor. Mesela e, bir kadını e, Karun e, Hazreti Musa aleyhinde olsun diye e, aynı dönemde yaşıyorlar biliyorsun. İftira atmak üzere parayla görevlendiriyor. Diyor ki insanların çok olduğu bir yerde, bir pazar ortamında e, Musa'ya de ki ey Musa niye bana paramı vermedin? Hakikaten öyle, herkesin içerisinde bağırarak diyor ey Musa niçin diyor bana vaat ettiğin parayı vermedin? Hazreti Musa kadına dönüyor diyor ki sen diyor kimsin diyor, ben seni tanımıyorum.
Nasıl tanımazsın beni diyor. Dün seninle birlikte olmadık mı? Bunun karşılığında bana para verecek, vermeyecek miydin falan deyince Hazreti Musa o kadar sinirleniyor ki bu aslında mazlum bir insanın tavrıdır. Ee, işte orada geçen ifadenin başındaki takkesi, şapkası neyse o kalansuvası yanıyor. O kadar sinirli bir adam. Bu biraz belki edebi bir ifade. Kafasındaki takkesi yanacak kadar sinirli bir insan. Şimdi biraz sonra sinirini zaten biz de göreceğiz. Elindeki levhaları atıyor, atıyor. Ve ahaza bi ra'si ahihi. Ve karşısındaki kardeşi ve peygamber olan bir adam. Hazreti Harun. Kardeşi Harun'un kafasından tutuyor. Yani saçlarından ya da artık kafasından tutuyor. Ve yecurruhu ileyh. Kendine doğru çekmeye başlıyor. Yani ona böyle vuracak, hakaret edecek yani. Ve kafasından tutup çekmeye başlıyor. Ve kardeşi Harun da diyor ki kâlebne umme. Bakın bu aslında böyle merhametini e, kabartmak için söylenen bir şey. Ey anamın oğlu. Yani bak biz senin kardeş, size, seninle kardeşiz. Senin anan benim anam. Bana niye bu kadar kötü davranıyorsun anlamında. Yebne umme. Ey benim anamın oğlu. İnnel kavme inne kavme istad'afuni ve kâdû yaktulûneni. Kavmim beni zayıf buldu da az kalsın karşı çıktığım için bunu yapmayın, buzağıya tapmayın, bu yaptığınız yanlıştır. Yani ben onları asla tasvip etmiş değilim. Onlara karşı çıktım, az kalsın ve kâdû yaktulûneni. Az kalsın öldürüyorlardı beni. وَلَا تُشْمِتْ بِيَ الْاَعْدَاءَ وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Beni bu düşmanların karşısında kötü duruma düşürme. Beni küçük duruma düşürerek beni maskara yapma düşmanlarımın karşısında. Ki onlar artık benim düşmanımdır. وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Ve beni de bu zalim kavimlerle bir tutma. Beni onlardan zannetme. Bu yapılan şeye benim bir şekilde onay verdiğimi sakın ola düşünme ey anamın oğlu diyor. Böyle deyince hemen siniri geçiyor. Çünkü yanlış yaptığını düşünüyor. Niye bu tavrı gösteriyor? O tavrı göstermesinin sebebi Hazreti Harun'un onlara böyle bir şey yapmasına müsaade ettiği ve destek olduğunu zannetmesidir. Bir aceleciliğin sonucudur bu. Ama Hazreti Harun ve ifadesi, kendi hitabı çok güzel olan bir insandır Hazreti Harun. Mesela Hazreti Musa'nın hitabeti çok güzel değildir. Kâle Rabbi ve hemen pişman oluyor. Diyor ki Rabbi gfirli ve li ahi. Önce kendisi için bakın bu ne kadar güzel bir ifade. Allah'ım beni affet. Kardeşimi de affet. Yani yanlış yaptım. Keşke böyle bir durumla karşılaşmasaydım. Keşke bunu yapmasaydım. Allah'ım beni affet. Kardeşimi de affet. Ve edhilna fi rahmetik. Hem beni hem de kardeşimi rahmetinin içine al. Ve ente erhamur rahimin. Sen merhametler, merhamet edenlerin en merhametlisisin. Diyor ve burada e, bir ayın geliyor. Yani bir konu, konu kapanıyor. Fakat bir müddet zaman geçtikten sonra hala yine aynı konu devam ediyor aslında. Ama bir ayın konulmuş.
İnnellezîne tehazul icle. Hazreti Musa kavmine dönerek diyor ki muhakkak ki e, buzağı ilah edinen, ona onu mabut edinenlere gelince seyanaluhum gazabun min rabbihim, muhakkak ki onlara Rablerinden bir gazap ulaşacaktır. Ve ezilletun fil hayatid dünya, ve dünya hayatında da zillet içinde yaşayacaklardır. Ve kezalike neczil müfterin, biz işte bu şekilde müfteri olan, Allah'a iftira atanları bu şekilde cezalandırırız. Burada anlaşıldığı üzere buradaki ifade Rabbimizden, Rabbimizin ifadesi olduğu için, Hazreti Musa'nın ifadesi olmadığı için burada bir ayın konulmuş. وَالَّذ۪ينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ, kötü ameller, yanlış şeyler, nefsinin emrettiği şeyleri yapanlara gelince, fakat ثُمَّ تَابُوا, bu şeyleri yaptıktan sonra tövbe edip min ba'diha ve amenu, daha sonra gerçek anlamda iman edenlere gelince inne rabbeke min ba'diha legafurur rahim. Muhakkak ki Allah günahtan sonra yeniden tövbe edip imana dönen, kalbini Rabbine bağlayanlara karşı çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. وَلَمَّا سَكَتَ عَنْ مُوسَى الْغَضَبُ أَخَذَ الْاَلْوَاحِ. Hazreti Musa'nın gazabı, kızgınlığı, gazap ateşi sindiğinde veya gazabı e, ortadan kalkınca, yani sakinleşince أَخَذَ الْاَلْوَاحِ, Allah'ın verdiği yazılı olarak üzerinde Allah'ın ayetlerinin olduğu elvahı, levhaları yeniden eline aldı. Ve fî nushatiha huden ve rahmetun lillezîne hum li rabbihim yerhabun. Rablerinden korkan, Rablerine karşı korku ve takva içerisinde olanlar için bir hidayet kaynağı ve bir rahmet yazılmış olan nüshalar da onlar. وَاخْتَارَ Musa. Musa kavminden kavmehu seb'îne raculen limikâtina. Bizimle buluşmak üzere, bize bu konuda yaptıkları yanlıştan gerçek anlamda tövbe etmek, istiğfar dilemek, dua etmek üzere günahsız olduğu seçilmiş olan, yani gerçekten kıymetli olan yetmiş kişiyi kavminden Hazreti Musa seçti. فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ. O altmış kişiyi seçip Allah ile buluşmak, Allah'a niyaz etmek, dua etmek üzere giderken bir anda أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ, yer şiddetle sarsılmaya başladı. Kâle Rabbi, Musa ellerini açtı ve dedi ki ey Rabbim, lev şi'te ehlektehum min qablu ve iyyaya. Sen, sen isteseydin şayet bunları Ve beni bunlar buzağıya taparken de isteseydin helak ederdin. Pişman olmuşken, tövbe etmişken bunları helak etme anlamına gelecek şekilde böyle diyor. Ey Rabbim, sen isteseydin daha önce bunları helak ederdin, beni de helak ederdin. Etuhlikuna bima feale sufâ'u minna. Bizim içimizde bulunan sefihlerden, beyinsizlerden, akılsızlardan, yanlış şeylerde ısrar edenlerin fiillerinden dolayı mı bizi helak edeceksin? Ey Rabbim diye Rabbine münacatta bulunuyor. Ve devamında in hiye illa fitnetuk. Ey Rabbim, biliyoruz ki bu sarsıntı, bu şiddetli yaşadığımız şey bir fitnedir. Bizim için bir imtihandır, bunun farkındayız. Tudillu biha men teşâ ve tehdi men teşâ. Bu imtihan ile istediğini hidayete ulaştırır, istediğini de dalalete düşürürsün. Başımıza gelen bela ve musibet bizim Allah'a yakınlaşmamıza, Allah'a kurbiyetimize vesile oluyorsa o bela ve musibet güzel bir beladır, güzel bir musibettir, güzel bir derttir. Ama küçücük bile olsa, azıcık bile olsa başımıza geldiğinde bir bela ve musibet bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa o bela ve musibet belaların en belasıdır, en kötüsüdür. Onun için Rabbimize hep böyle niyaz etmemiz lazım. Allah'ım bizi senden uzaklaştıracak ağır imtihanların içerisine, fitnelerin içerisine sokma ya Rabbi. Başımıza ne gelirse gelsin, hangi hastalık, dert, bela, musibet, verdiğin, aldığın şeyler bizi senden uzaklaştırmasın, bizi sana yaklaştırsın ey Rabbimiz. Ente veliyyuna, sen bizim dostumuzsun. Faghfir lena, bizi affeyle, varhamna, bizlere merhamet eyle ve ente hayrul gafirin, sen bağışlayanların, affedenlerin en hayırlısısın ey Rabbim diyor ve kıssayı burada bitiriyoruz. Rabbim doğruyu ve hakikati söylemiştir. Sadakallahul azim.